بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون.
Saygıdeğer müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Öncelikle Mevlid-i Nebi Haftası münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz diyor ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin doğumunun İslam alemine ve tüm insanlığa barış, huzur, mutluluk ve adalet getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. O sadece bir kavme veya millete değil, bütün insanlığa peygamber olarak gönderilmiştir ve bütün insanlığın huzuru ve mutluluğu için çaba harcamıştır. Ne mutlu onu tanıyanlara, ne mutlu onu okuyup yaşayanlara. Peygamberce bir düşünüşün, Muhammedi bir misyonun, vizyonun ve aksiyonun tüm gönüllere sirayet etmesi dilekleriyle sözlerimi bitirirken, programda emeği geçenler adına tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Hadi bugün ona sevgini göster. Bugün sevgililer günü ya, onun için bir şey yap. Ona kendini beğendir bugün. Seviyorum diyorsun ya, hadi göster sevgini. O neyi seviyor, neyi sevmiyor öğren. Ve sev onun sevdiklerini, sevmediklerinden uzaklaş. Ki o da sevsin seni. Seven elbet sevilir ama lafta kalmasın sevgin. Hadi bugün ona göster sevgini. Sevgililer günü ya bugün. Bilirsin, seven hep sevdiğini anlatır. Bülbülün yüz hikayesi varmış, hepsi de gül üstüne. Bugün ulaşabildiğin herkese onu anlat. Onu ve onun en sevdiğini. Telefonla, yüz yüze, kavlen ve fiilen onu anlat.
Efendim, senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. 25 yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk Değil, şefkat yayıyor kokun, güven veriyor sesin. Sen Muhammedul Emin'sin. 33 yaşındasın, dalga dalga rahmet var. 35 yaşındasın, hadi gel bekletme yar. İniltiler çalıyor kapısını göklerin. Hadi gel bekletme yar. Sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerin. Hadi gel ey yar, Nur Dağı'na davet var.
Evladı iyalden geçerek ben Ravzana geldim. Evladı iyalden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim.
Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur zevkü sefası. 18 bin alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi güzel Muhammed.
Adı güzel kendi güzel Muhammed.
Yayında ve yapımda emeği geçenleri kutluyorum. Gerçekten güzel bir program çıkartmış öğretmen arkadaşlarımı ve görev alan öğrencilerimizi gerçekten kutluyorum. Mükemmel bir program olmuş. Yarışmada birinci olan öğrencilerimiz aynı şekilde ve geldiğiniz için sizlere de teşekkür ediyoruz.
Hazırlamış olduğumuz programımız burada sona ermiştir.
Adı güzel kendi güzel Muhammed.